Birleşmiş Milletler'le birlikte Türkiye bu anlamda bir arabuluculuk rolü oynadı. Bu da ne, neden önemli? Tahıl koridorunun açılması dünyanın yiyecek stoku açısından önemliydi. MİT'in bir başarısı var biliyorsunuz. Cezaevlerinde bulunanların takasını sağladı. Yüksek teknoloji ürünlerinin, bunların piyasalara gelebilmesi için bu değerli elementlere ihtiyaç var ve Ukrayna bu anlamda çok ciddi kaynaklara sahip.
G Z T T V ve G Z T YouTube izleyicileri hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Çağla Gül Yesevi ile Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki son durumu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam hemen başlamak istiyorum. Sıcak bir dönem geçiyor Rusya-Ukrayna Savaşı üzerinde. on iki Şubat'ta Putin ile Trump bir telefon görüşmesi yaptı. Beklenmedik bir şekilde. on sekiz Şubat'ta iki ülkenin Dışişleri Bakanları Suudi Arabistan'da bir toplantıda buluştular. Hatta bir fotoğraf da servis edildi bu buluşmadan. Daha sonra da yirmi yedi Şubat'ta İstanbul'da Amerikan Başkonsolosluğu yerleşkesinde iki ülkenin teknik diplomat heyetleri görüşmelerde bulundu ve bu görüşme altı saat sürdü. Bir açıklama yapılmadan bitirildi görüşme. Nasıl yorumluyorsunuz hocam bu yeni dönemi, yeni süreci?
Dediğiniz gibi yeni bir sürecin başladığını görüyoruz. Trump'ın liderliğinde çok hızlı bir e, geçiş var. Pek çok dünya olayıyla ilgili çok hızlı hareketlerin alındığını, e, her gün yeni demeçlerle karşılaştığımızı, aslında Trump bugün ne dedi, X'ten neyi paylaştı, bunlara bakıyoruz. E, Ağırladığı liderlerle nasıl görüştü, e, bu açıdan imaj, prestij meselelerini konuşuyoruz. Dediğiniz doğru, çok hızlı bir dönem başladı. E, Bunun için Gazze'den de bahsediyoruz ama bugün Ukrayna özelinde konuşursak dediğiniz doğru. Aslında Trump başa geçmeden önce de biliyorsunuz yirmi dört saat içerisinde bitireceğim demişti. Sonra bu yüz gün, altı ay gibi sürelerden bahsedildi. Ancak gerçekten de bir hız var. Ee, dediğiniz görüşmeler son derece önemli, bir telefon trafiğinden bahsediyorsunuz. Riyad'daki görüşme çok önemliydi. Çünkü Ukrayna Savaşı ile kesilen ilişkiler, biliyorsunuz Rusya'daki pek çok yetkili de hiçbir zaman bu kadar kötü olamaz. Yani ne olursa olsun, kim gelirse gelsin, ilişkilerin düzeyi bu kadar kötü değildi gibi açıklamalar yapmışlardı. Ancak şimdi biz yüz yüze görüşmelerden bahsediyoruz. Yani tekrar Rusya muhatap alınıyor. Çok uzun zaman biz Rusya'nın yalnızlaşması kavramından bahsediyorduk. Hatta sizinle de görüşmelerimizde biliyorsunuz B R I C S'te yapılan bu zirvede aslında Rusya çok da yalnız değilmiş, dünya liderleri ziyaretine gidebiliyormuş gibi bir yorumda da bulunmuştuk. Bunun, yani bu zirvenin çok önemli olduğunu söylemiştik. Ancak son birkaç haftada olanlar gerçekten durumun daha farklı olduğunu gösteriyor. Rusya artık yalnızlaşmadan gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nin masadaki ortağı, görüştüğü devlet olarak karşımıza çıkıyor. Bir Büyükler Ligi'nden tekrar bahsetmeye başlıyoruz. Burada en büyük eleştiri özellikle Riyad görüşmesiyle ilgili Eğer Ukrayna konuşulacaksa neden Ukrayna masada değil? E, ya da Avrupa Birliği'ndeki devletler, dünyanın diğer önemli güçleri neden masada değil gibi eleştirilerde bulunmuştu. Karşı taraftan da Amerika Birleşik Devletleri'nden, yani görüşmeden Rusya ile nasıl bir çözüm bulacağız? E, aslında Zelenski'nin de bundan memnun olması gerekir. Ve Avrupa Birliği ülkelerine de üç yıldır neredeydiler? Nasıl bir çözüm bulunamadı? E, bu gibi konular konuşulmuştu. Şimdi Trump kendisini nasıl yorumluyor? Savaşları bitiren lider olarak yorumluyor ve asıl aslında e, rotasını dönmek istediği odak noktası, rekabet alanı da ne Ukrayna e, ne de e, bizim üzerine daha çok durduğumuz Orta Doğu coğrafyası. Asya Pasifik'le ilgilenmek, Çin'le ilgilenmek, e, o anlamda da ekonomik olarak çıkarlarını arttırmayı düşünüyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman e, uzun zamandır süren bir savaş var. üç senedir sürüyor. Çok ciddi toprak kayıplarının olduğunu söylemem gerekiyor Sinan Bey. Ukrayna özelinde konuşursak Ukrayna topraklarının yüzde on sekizini yirmisini kaybetti bu süreçte. E, yine çok ciddi insan kaybı var. Yani biz bir insanın ölümünün bile çok önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor ki rakamlar açıklanmadı. Yani toplam yüz kırk bin diyelim. Ancak farklı araştırmalar bunun çok üstünde sayılardan bahsediyorlar. İşte Rusya için dört yüz binin üstünde kayıptan bahsediyorlar. Savaşıyorsunuz, ordunuza insan gerekiyor. E, biliyorsunuz hem Ukrayna tarafı hem Rusya tarafı sadece savaşın milli ordularla aslında yürütmedi.
Evet.
Ee, dışarıdan da destek aldı, yabancı savaşçılardan bahsediyoruz. Hatta bu gerçekten eleştiri konusuydu. Kimler savaştı burada diye. İşte Kuzey Kore askerlerinden bahsediyoruz ama onun dışında biliyorsunuz hapishanelerdekiler ya da gerçek etnik olarak Rus olmayan halklar.
Evet.
Bunun dışında mesela bir suç işliyorsunuz, yabancı bir ülkeden geliyorsunuz, onların bile e, savaş sahasında görüldüğünü söylememiz gerekiyor. Yani maddi kayıplar var her iki taraf içinde, insan kaybı çok önemli. Ama savaş sahasına bir baktığımız zaman siz de programlar yaptınız. Evet, Kursk, Kursk sahası için konuşursak bir Ukrayna gücünün oraya konuşlandığını söyleyebiliriz. Ama Ukrayna'nın iki bin on dörtte zaten Kırım'ın ilhakı, belki onun üzerinde de durmamız gerekiyor. Yani bu sürece nasıl gelindi? iki bin on dörtte bir Kırım'ın ilhakı meselesi var. Şimdi de dört bölgenin daha işgal altında olduğunu söylememiz gerekiyor.
İki taraf da ne istiyor hocam görüşmelerden? Rusya'nın taleplerini, Ukrayna'nın taleplerini.
İki taraf da aslında barışa yakın. Tabii Ukrayna'nın taleplerine baktığımız zaman bir devlet başkanının söyleyeceği ya da devletin kurumlarının söyleyeceği şey şu olur. Toprak kaybımız var. Dört bölgemiz işgal altında, hatta iki bin on dörtte Kırım'ın da ilhakı söz konusu. Bunu da tanımıyoruz ve bütün bu bölgeleri geri almak istiyoruz. Sayın Dışişleri Bakanı'nın da bu konuda açıklaması oldu. Tabii ki adil bir barışı herkes ister ama sahanın da bazı gerçekleri olduğuna dair bu minvalde bir açıklama yaptılar. Yani evet, adil bir barış olsun, E, topraklar geri alınsın. Askeri güç çok önemli. E, işte burada Donetsk, Luhansk, Zaporijya, Herson'un e, kaybı söz konusu. Bir de burası neden önemli? E, birincisi evet, Rusya'nın topraklarına yakın ve buraların işgali önemli. Kırım aslında çok stratejik bir yer zaten. E, maden kaynakları var. Yani doğalgaz, petrol ama bugün aslında daha çok konuştuğumuz evet kömür. Bir de değerli mineraller meselesi var. Bugün aslında barışın şartlarını getirecek olan da bu değerli elementler, nadir bulunan toprak elementlerinin durumunun ne olacağı. Yani aslında savaşın finansmanı bir anlamda Ukrayna'ya kesiliyor. Bunu görüyoruz biz barışın şartları gelirken. Rusya ne istiyor? Ben Rusya'nın askeri açıdan kazandığı bu başarıyı, yani bunu başarı olarak nitelendirirsek eğer toprak kazanımlarını e, sürdüreceğini düşünüyorum. Çünkü iki bin on dörtte aslında bize bir şeyleri gösteriyor Sinan Bey. E, belki daha da geriye gidebiliriz. Yani şunu bilmek lazım. Rusya bugüne kadar nasıl bir strateji izledi? Bir devlet stratejisi nasıldı? Rus dış politikası nasıl şekillendi? Yakın çevre politikası nasıl şekillendi? Ancak çok yakın dönemimizde bazı olaylar oldu. Bunlardan bir tanesi iki bin yedideki Münih Konferansı'nda Putin dedi ki artık tek kutuplu bir dünya yok, çok kutuplu bir dünya var. Yani bir uyarı var. Bugüne kadar genişleyen bir NATO ve Avrupa Birliği, ancak bundan sonrası bizim kırmızı çizgilerimiz. Özellikle kırmızı çizgiler, yani NATO üyesi olunması kesinlikle istenmeyen birkaç ülke var.
Mesela ben de bir anekdot paylaşayım. O görüşmeden çok kısa bir süre sonra Rusya Gürcistan'a müdahale etti.
Evet.
Çok kısa bir süre sonra hem de.
Evet, ben de bunun üstüne duracaktım. Ama kırmızı çizgilerden biri kesinlikle Gürcistan'dı. Ee, Ukrayna, yine Ermenistan. Yani bu ülkeler artık o kadar yakına geliyor ki bir başka e, askeri ittifakın gücünü, ne e, silah gücünü ne askerini burada görmek istemiyor ve bunu açık olarak belirtti. Üzerine durduğunuz konu çok önemli. Yani iki bin sekizi bir hatırlamak gerekiyor. iki bin sekizdeki Gürcistan'daki savaş, iki önemli bölgesinin toprak kaybı, sadece Rusya tarafından tanınıyor bu bölgeler ama bir toprak kaybı söz konusu. E, iki bin on dört çok önemli. iki bin on dörtte Ukrayna'nın belli ekonomik zorlukları vardı ve Avrupa Birliği'nden borç istiyordu biliyorsunuz ve bir ortaklık anlaşmasına gidiyordu. Ancak aynı dönemde de Rusya'nın Avrasya Ekonomik Birliği içerisinde daveti söz konusuydu. Bu davet önce kabul edilmedi, sonra Yanukoviç tarafından kabulü söz konusu oldu ve biz e, sokakta bir e, ayaklanmanın var olduğunu, meydanda insanların toplandığını gördük. Devlet başkanı e, görevinden uzaklaştırıldı ve o ortaklık anlaşması da aslında tam olarak yürürlüğe girmedi. Bir borç batağından bahsediyoruz ve sonuç olarak bir aslında askeri gücün Kırım'da bulunması, biliyorsunuz Kırım'da zaten Ruslar yaşıyor. Yani bugün aslında savaşın gerisine bakarsak Rusça konuşanlar, Rus unsurların haklarının yeterince savunulmadığıydı hani savaşın ana başlangıç nedeni. iki bin on dörde geldiğimizde Kırım'ın ilhakı, çünkü orada bir işte referandum yapılması, aslında karar verilmesi gibi konular pek çok ülke kabul etmiyor bunu. Türkiye de bu pozisyonda.
Ancak biz ne gördük? Yani gerçekten hem askeri anlamda hem siyasal anlamda bir ayrım söz konusu. Ve Kırım bizim için çok önemli Sinan Bey. Sizinle Kırım'la ilgili de bir program yapmıştık. Kırım Türk unsurlarının yaşadığı bir yer. Yani Kırım bizim hiçbir zaman için e, ihmal edebileceğimiz, görmezden gelebileceğimiz bir yer değil. Evet, dünya politikası açısından stratejik önemi çok önemli. E, stratejik açıdan büyük bir değeri var ama Türk unsurlar açısından da çok önemli. iki bin on dörtteki Kırım ilhakına Avrupa, Batı yeterince ses çıkartabildi mi? Buna hayır cevabı vermemiz gerekiyor.
Evet.
Yani en azından iki bin sekiz iki bin on dört bir ders niteliğinde olmalıydı. Yıl iki bin yirmi iki ve e, Ukrayna Devlet Başkanı NATO'ya yakınlığından, NATO üyesi olmak istediğinden bahsetti ve aslında savaşın fitili de bu şekilde ateşlendi, bunu söyleyebiliriz. Yine zaten sorunlu bölgelerde e, bir e, operasyonun başladığını söylüyoruz ve savaş bugün üç yılını doldurdu. Yani yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş itibariyle üç senesi dolan bir savaştan bahsediyoruz. Şimdi ne oldu da bugüne geldik meselesine gelirsek, evet Trump geldi ama ondan öncesinde de aslında bir barış gereksinimi vardı.
Evet.
E, finansal açı özellikle bunu söyleyebilirim. Yani savaşı kim finanse ediyor?
Büyük bir soru işareti var o konuda.
Kesinlikle mesela Ukrayna açısından bu önemliydi. Çok ciddi bir kaynak ayrıldığını bilmemiz gerekiyor. Yani bugün Zelenski bana hala yardım edilmiyor ya da az geldi demesine rağmen yani bir yekûna baktığımız zaman gerçekten yüksek. E, tabii Trump'ın dediği kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımı o büyüklükte değil ama yine de büyük.
Orta ölçekli bir ülkenin gayri safi yurt içi hasılası kadar para aktı Ukrayna'ya. Yani
E, çok ciddi dediğiniz gibi e, hani sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne bakarsak e, evet, karar verilen yüz yetmiş altı milyar dolar.
yüzlerce milyar dolardan bahsediyoruz.
Bunun yüz altı milyar doları zaten verilmiş. İşte yetmiş milyar doları bunun içerisinde askeri yardım, bir kısmı da bütçeye ve insani yardıma ayrılıyor. Yani önemli. Ee, Avrupa Birliği'nin kurumları bütçesine yardımcı oldular. İşte burada doksan milyarlar civarında. Bunun dışında e, işte Almanya'nın, e, İngiltere'nin, Fransa'nın yardımları var. Bunlar da çok küçük miktarlar değil. Yani bir yekün var. Hem askeri anlamda yardım var, yabancı savaşçılardan bahsediyoruz, bir de bütçeye yardımlar var.
Evet.
Ama şimdi neyi görmek gerekiyor? Askeri başarı var mı? Evet, Rusya'nın bir bölgesine de çıkartma yapılabiliyor. Ancak askeri bir yardımında yeterli, askerli, askeri bir yardım yapılmasına rağmen yeterli bir sonucun da ortada olmadığını görüyoruz. Bu önemli bir konu. Şimdi siz önemli toplantılardan bahsettiniz.
Ee, dediğiniz doğru, bu Riyad toplantısı ve en son İstanbul'da yapılan yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş toplantısı. Ee, İstanbul'da olması önemli çünkü diplomatik açıdan seçtiğiniz yer bu tür konuşmalar açısından önem taşıyor. Yani bunu kendileri karar vermişlerdir. O, e, belki hani başkonsolosluğun tercih edilmesinin onlar açısından hem güvenlik hem de belli e, temsil yeteneği ve semboller açısından önemi olabilir. Çünkü hani kimin katıldığı da önemli. E, benim gördüğüm kadarıyla Dışişleri Bakan Yardımcıları ve istihbarat e, elemanlarının katıldığı bir toplantıydı. Şimdi şu önemli, ben özellikle İstanbul meselesi olunca Türkiye açısından ne manası var ve neden Türkiye, e, bu soruyu cevaplamayı arzu ederim. Biliyorsunuz Türkiye NATO üyesi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulan çok önemli bir askeri ittifak ve günümüzde hani doksanlarda önemini yitirdi kavramını konuşurken şimdi çok önemli. Özellikle iki bin yirmi ikideki bu savaştan sonra NATO'nun daha da önem kazandığını söylemem gerekiyor ve NATO bir bölge olarak daha da genişledi. E, NATO bize neyi gösteriyor? Aslında bir bölge, bölgesel e, bir örgütten bahsediyoruz ama bölge çok farklı. E, Kuzey Atlantik e, aslında. E, Atlantik'te Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri, ortada bir okyanus geçiyor. Yine Avrupa'daki devletler. Bir e, nükleer şemsiyenin Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, sağlandığını ve bin dokuz yüz elli iki yılı itibariyle Türkiye çok önemli bir NATO üyesi. Hem NATO'ya katkısı hem askeri gücü ve her türlü operasyonun içerisinde yer alması, karar alma mekanizmalarında yer alıyor. Ancak bu süreçte Türkiye'nin diplomatik bir başarısıdır. Rusya ile ilişkilerini diğer ülkelere görece çok daha olumlu düzeyde tuttuğunu ve bu anlamda da daha güvenilebilir, daha dost bir ülke konumunda olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabii bu şu demek değil, Ukrayna'nın topraklarının işgal altında olması konusunda Türkiye'nin tavrı çok net. Bunun son bulması için elinden geleni yaptı. İki önemli konu var. Bunları gündeme getirmeyi arzu ederim. Türkiye birincisi tahıl koridorunun açılmasında çok başat bir rol oynadı. Birleşmiş Milletler'le birlikte Türkiye bu anlamda bir arabuluculuk rolü oynadı. Bu da ne, neden önemli? Tahıl koridorunun açılması dünyanın yiyecek stoku açısından önemliydi. Afrika'daki ülkelerin biliyorsunuz buna ciddi anlamda ihtiyacı vardı ve bu koridorun açılması insani açıdan Türkiye'nin büyük bir başarısıdır. Ee, bir sene sonra sonlandı biliyorsunuz Rusya açısından eleştirilere sebep olduğu, işte ordunun bunu eleştirdiği söylendi ve en önemlisi de aslında Avrupa'ya yönlendiğini bu tahılın ve bu anlamda da eleştirilerin olduğunu söyledi. İkincisi de MİT'in bir başarısı var biliyorsunuz. Ee, cezaevlerinde bulunanların takasını sağladı. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Rusya açısından önemliydi. Dünyanın farklı yerlerinde cezaevlerinde bulunan insanların takasını sağladı. Yani Türkiye bir arabuluculuk rolü, barışın tesisi açısından güvenilir bir konumda. Bu açıdan da bunu çok önemli buluyorum. Belki şundan da bahsetmek uygun olur Sinan Bey. Bu görüşmeler açısından hani Bize nasıl bir resim sunuyor dersek, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Rusya'nın bir anlamda yakınlaşması, bir düzlem bulmaya çalışmaları ve dünya olaylarını şekillendirmede birlikte hareket etmeleri sonucunu getirdi. İstanbul'daki toplantıya geri dönersek, biraz önce bahsettiğiniz çok uzun bir toplantıydı.
altı saat.
Henüz sonuçlarını bilmiyoruz. Ve bahsettiğiniz konu doğru. Teknik konuların gündeme getirilmesi önemli. Peskov bu konuda bir açıklama yaptı, Kremlin sözcüsü, ve dedi ki bu aslında görüşmelerin başlangıcı. Bundan sonra adım adım kademeli olarak ilişkilerin gözden geçirileceğini söylememiz gerekiyor. İçeride ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Aslında Ukrayna'nın gündemi olmadığı, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın ilişkileriyle ilgili olduğu, büyükelçiliklerin açılmasıyla ilgili olduğunu anlıyoruz. Ancak içeride tam olarak ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Teknik meseleler dışında başka konular görüşüldü mü bu konuda bilgimiz yok. Bunun dışında belki daha da önemlisi liderlerin görüşmeleri, yani Trump'ın yeni konuğunun kim olacağı, biliyorsunuz Macron'la görüştü, Putin'le görüşeceğini söyledi, Zelenski ile bir görüşmesi olacak ve savaş nasıl bitecek, bunun finansmanı nasıl yapılacak, bu konu gündeme gelecek.
Trump'ın maden teklifi sizce kabul edilir mi hocam?
Şu an için olumlu görüldüğü anlaşılıyor. Çünkü bunu Zelenski'nin kendi ekibine, kabinesine sordu ve bu konuda bir yol alacakları anlaşılıyor. Tabii demeçlerle anlayamayız bunu. Zelenski'nin bazı demeçlerinde işte bundan sonraki on nesli etkileyebilecek olan bir e, yanlış anlaşmaya ya da adil olmayan anlaşmanın altına imza atmayı istemem diyor. Bunu anlayabiliyoruz. Ancak tabii ki ben e, tarihi okuma, e, diplomasiyi bilme, yönetişimi bilme konusunda belli olumsuz görüşüm olduğunu söyleyebilirim eğer Zelenski ile ilgili konuşursak. Özellikle toprak kaybının çok ciddi bir sorun olduğunu söylemem gerekiyor. Bunların yapılan görüşmeyle geri alınmasını beklememek gerekiyor. Öncelikle bu iki bin on dört yılından beri geri alınamayan Kırım'dan bahsedersek, uluslararası toplumun bu anlamda bir olumlu tavrında olmadığını söylersek ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son demeçlerde böyle bir toprak geri verilmesinin söz konusu olmayacağı konusu gündemde. Bence en önemlisi de NATO meselesi. Ukrayna'nın NATO'ya girmesi meselesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin çok net olarak hayır cevabı verdiğini söylemem gerekiyor. Tabii ki NATO'da üye ülkeler oy birliğiyle karar alıyorlar ve bu kararlarda birbirlerini ikna ediyorlar. E, hatırlayacaksınız Finlandiya ve İsveç'in üye olarak kabul edilmesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de belli çekinceleri vardı. Özellikle terör örgütlerinin savunulması bazında bu konuda alınması gereken tedbirler konusunda. E, ancak bir süre geçtikten sonra, yeterli cevaplar alındıktan sonra ikna metoduyla oy birliğiyle bir karar olduğunu söylemem gerekiyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin hayır oyu değil. Bugün Almanya'da her ne kadar e, bu konuyu desteklerim dese de ne zaman ve nasıl olacağı önemli. Yani otuz yıllık meseleler de konuşuluyor bugün. E, o yüzden bu yeterli değil. Her ne kadar Macron hem Avrupa Birliği hem NATO için hakkı var diyor olsa da Sahadaki gerçeklik onu göstermiyor.
Hocam, Rusya sizce yeniden Batı ekosistemine dahil olabilir mi? Soruyla bağlantılı olarak şu iki anekdotu da vermek istiyorum. Sonrasında cevabınızı rica edeceğim. Seçimlerden kısa, Amerikan seçimlerinden kısa bir süre önce Amerikalı büyük yatırım gruplarının bazıları Ukrayna'da faaliyet gösteriyorlardı. Ve Ukrayna'nın o güne kadarki madenlerini ve ekilebilir arazilerini işletip pazarlamasında mesullerdi. Bu şirketlerden birinin C E O'su ismi Larry Fink, Trump tarafından kendisine Ekonomi Bakanlığı teklif edilmişti. Aynı şekilde aynı iki grup, iki şirket grubu Trump'ın medya şirketine ait hisselerin çoğunluğunu satın almışlardı. Yani bir karşılıklı bir alışveriş durumu vardı daha henüz Trump göreve gelmeden. Ayrıca da bugün kredi kartlarımızda gördüğümüz iki tane ödeme yöntemi şirketinin de Rusya'daki ekonomi yetkilileriyle eski temaslarına başladığına dair haberler görmeye başladık ekopolitik gazeteleri tarafından. Sizce yakın gelecekte veya uzak gelecekte Rusya yeniden Batı ekosistemine dahil olabilir mi eskisi gibi?
Şimdi sorunuzu şöyle cevaplayayım. Bundan önce Ekim ayında bu BRICS zirvesi konuşulurken özellikle doların alışverişlerde ülkeler arasında kullanılmaması, yerel para birimlerinin kullanılması gündeme gelmişti.
Hı hı.
İşte özellikle Türkiye'nin, Rusya'nın düzeltiyorum, bu sorunları, yani paranın transferi konusunda SWIFT sisteminden çıkartılmış olması ticaretini etkileme noktasındaydı. Bunu da aşmak için aslında bölge ülkeleriyle yerel para birimlerinin kullanılmaya başlandığını söyleyebiliriz. Ancak tabii ki bir sorundan bahsediyoruz. Bu sorunun aslında sizin vermiş olduğunuz bu bilgilerle yavaş yavaş çözüme doğru gideceği. Yani bu teknik görüşmeler, lider görüşmeleri, Dışişleri Bakanları düzeyindeki görüşmelerin aslında bir anlamda Rusya'yı daha normalleştireceği ne söyleyebiliriz? Bu önemli. Bunun dışında nelerden bahsedebiliriz? Tabii ki bu savaşın çıkma nedeni, ee, hani bunun üzerinde duruyoruz. Savaşın nedenleri ortadan kalkmadan bir barıştan söz edilemez diyor Lavrov. Ee, savaşın çıkma nedenlerinden bir tanesi Rusların güvenliği, haklarının e, savunulmasıydı ki bu çok dikkat edilmesi gereken bir cümle aslında. Ee, nerede Rus yaşıyorsa aslında böyle bir müdahalenin Rusya tarafından yapılabileceğini, böyle bir bahanenin e, öne sürülebileceğini gösterir. Bu anlamda Türkistan bölgesi ve Kafkasya'nın da dikkatli olması gerekir bu söylem neticesinde. Bunlar ortadan kalktı mı kalkmadı mı meselesi söz konusu. E şimdi siz biraz önce finans meselesinden bahsettiniz. Yapılacak olan özellikle Amerikalı şirketlerin e, Ukrayna'daki yapılanmalarda nasıl etkili olabileceklerinden bahsettiniz. Ekonomik boyut çok önemli. Bunu ben de önemsiyorum. Ancak savaşın çıkma nedenine bakarsak, yani şimdi sonuca baktığımız zaman değerli mineraller ve onunla bir çözüm geliyor. Ama savaşın çıkma nedeni aslında tam olarak bu değil.
Evet.
Yani bunu ortaya koyarsak belki hani analizimizi daha genişletebiliriz. Özellikle Rusya biraz önce bahsettiğim gibi başka bir askeri ittifakın askerlerini ve e, savunma sistemlerini sınırına bu kadar yakın bir yerde görmeyi arzu etmedi. Ve bu kırmızı çizgisiydi. Bunu da başından beri söyledi. Çünkü NATO ile biliyorsunuz ortaklık anlaşması da yapmıştı Rusya bin dokuz yüz doksan dörtte. Aslında iyi ilişkiler kurmaya çalıştı bir dönemde. Ee, ancak değerli minerallerin çıkartılması ya da bu bölgelerdeki kömür, çelik asıl meselesi değildi Rusya'nın. Yani oranın bir stratejik önemi olduğunu söylemem gerekiyor. Askeri ittifak meselesi önemli. Bir de Rusya on yedi milyon kilometre karelik bir ülke. Zaten doğal gaz, petrol ve değerli mineraller konusunda çok ciddi kaynaklara sahip. Yani Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıp bu mineralleri çıkartmaya çalışması gerekmiyor. Konuyla ilgili ikinci konuda hani Amerika Birleşik Devletleri'nin önce savaşı finanse edip sonra burayadaki mineralleri almaya çalışması, buna gerek var mıydı sorusunu bir kere sormamız lazım. Elbette yatırım yapılacak ve dünya aslında bu ekonomi politik meselelerle dönüyor. E, ancak hani işgal etmeye ve bu kadar önce üç sene para ödeyip sonra buraya da yatırım yapmaya çalışmaya bence gerek yoktu. E, bunu bu şekilde belki anlatmak mümkün. E, değerli mineraller konusu, madenler konusu çok önemli. Onun üzerinde çok kısa durmak isterim vaktimiz varsa. E, Ukrayna gerçekten zengin bu anlamda. Şimdi neden bu nadir elementler bu kadar önem kazandı günümüzde? Madenlerden neden bahsediyoruz? Eskiden konuları açıklarken biliyorsunuz doğalgaz, özellikle petrolden bahsederdik savaş nedeni olarak. E şimdi Amerika Birleşik Devletleri gerçekten e, çok ciddi anlamda doğalgazı, petrolü üretiyor. Bu anlamda aslında bir açlığının kalmadığını söylememiz mümkün. Ancak yüksek teknoloji ürünlerinin, e, bunların piyasalara gelebilmesi için bu değerli elementlere ihtiyaç var ve Ukrayna bu anlamda çok ciddi kaynaklara sahip. Ancak işgal altındaki bölgelerde kömürün ve bu nadir elementlerin yüzde kırkının bulunduğunu, işgal altında olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir de belki şu çok önemli. Bunlar henüz hiç işletilmedi. Şu an belli hani rakamlar dönüyor ya. Onlar biraz daha afaki durumda. Evet, işletilse belki bu olacak. Bunların rafine edilmesi konusu var. Bunlar daha çok aslında konuşulması gereken, araştırılması gereken konular. Ama asıl mesele şu olarak nitelendiriliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu nadir elementler ve madenler konusunda Çin'e olan bağımlılığı, özellikle Çin'den yüzde yetmişini ithal etmesi ve bunu değiştirmek iyi arzu etmesi ve Ukrayna'daki bu kaynakların da çok fazla olduğu belirtiliyor ve biz ödedik Savaşı finanse ettik, şimdi geri ödeme vakti deniliyor. Yapılan anlaşmada da bir fonun kurulacağı, bu fonun yüzde ellisinin aslında madenlerden, bu nadir elementlerden kazanılacak olan gelirin yüzde ellisinin bu fona aktarılması ve aslında Ukrayna'nın iyileştirilmesi, imarı gibi konular var. Ancak bunların sonunda da bir güvenlik garantisi meselesinden bahsediliyor. O konu aslında henüz çok belirgin değil. Amerika Birleşik Devletleri bunu alıp hemen güvenlik mi sağlayacak ya da nasıl bir güvenlik gelecek? Bir barış gücünden bahsediliyor. Yani bir barış gücü meselesi biliyorsunuz İngiltere biz asker göndeririz dedi. Şimdi Avrupa'nın kendi ordusu meselesi de gündemdeki yerini koruyor. On yıllardır Avrupa kendi ordusunu kurmakla ilgili görüşmelerde bulunuyor. Asıl mesele bence e, Ukrayna meselesinin dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin daha fazla Avrupa'nın güvenliği için kaynak aktarmayı arzu etmediği. E, bu noktada da NATO'ya e, iş düşüyor biliyorsunuz. NATO'da şu anda büyük devletlerin bile Kanada, İspanya, Portekiz, İtalya'nın gerekli aktarımı bütçelerinden savunmaya ayırmadıklarını görüyoruz. Savunmaya ne kadar ayırmaları gerekiyor? Gayri safi milli hasılanızın yüzde ikisini en az savunma bütçenize ayırmanız gerekiyor NATO gereklilikleri için. Ancak pek çok Avrupa devleti aslında bunu gerçekleştirmiyor. Ve günümüzde de Trump'ın çok net olarak söylediği kendi güvenliğinize kaynak ayırmanız gerekiyor. Buradaki meseleyi bir an önce çözüp aslında e, ticari savaşlarıyla yönelmiş olduğu e, Asya Pasifik e, bölgesine e, aslında kaydıracağı hem odak noktasını hem de diğer kaynaklarını bu düşüncede olduğunu düşünüyoruz.
Hocam sizlerle Rusya-Ukrayna krizindeki son durum hakkında geniş çaplı bir söyleşi yaptık. Ben çok teşekkür ediyorum paylaştıklarınız için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.